Düşünsenize, tüm balıklar denizlerden tamamen yok olsa. Dünyamızda neler olurdu? Bu sadece bir felaket senaryosu değil, aynı zamanda gezegenimizin karşı karşıya olduğu ciddi bir tehdit ve potansiyel bir gerçekliktir. Bu durum yalnızca deniz ekosistemlerini değil, insan yaşamını, çevreyi ve ekonomiyi de derinden etkileyecek küresel çapta bir felaket senaryosudur. Balıkların yokluğu gezegenimizin dengesini alt üst edebilir. Sorun onlarca yıl önce başladı ve giderek büyüdü. Aşırı avlanma, deniz kirliliği ve iklim değişikliği gibi faktörler balıkların sayısını hızla azalttı ve deniz yaşamını tehdit eder hale geldi. Örneğin Türkiye'de Karadeniz ve Ege'de balık stokları ciddi şekilde düşüyor, bazı türlerin avlanması neredeyse imkansız hale geldi. Bu durum, balıkçılık sektörünü ve deniz ekosistemlerini olumsuz etkiliyor. Balıklar olmadan denizlerin besin zinciri tamamen çöküyor. Onların yokluğu, diğer deniz canlılarının yaşamını doğrudan tehdit ediyor ve ekosistemin dengesini bozuyor. Balıklara bağımlı diğer deniz canlıları ya ölüyor ya da yaşamlarını sürdürmek için başka bölgelere göç ediyor. Bu durum, küçük organizmaların kontrolsüz çoğalmasına ve ekolojik dengesizliklerin başlamasına neden oluyor. Bu durum, ekosistemde ciddi dengesizliklere yol açıyor ve biyoçeşitliliğin azalmasına neden oluyor. Habitat kaybı da cabası, birçok deniz canlısı yuvasız kalıyor. Türkiye'de milyonlarca kişi balıkçılık ve deniz ürünlerinden gelir sağlıyor. Balıkçılık, birçok ülke için önemli bir ekonomik faaliyet ve geçim kaynağıdır. Balıkların yok olması, dünya genelinde gıda sıkıntısı, fiyat artışı ve ekonomik kriz demek. Milyarlarca insan temel protein kaynağı olarak balıklara bağımlıdır ve bu durum onları doğrudan etkiler. Bu durum, dünya genelinde gıda sıkıntısına ve yetersiz beslenmeye yol açabilir, aynı zamanda turizm gelirlerini de olumsuz etkileyebilir. Kıyı bölgeleri ve balıkçılıkla geçinen topluluklar büyük zarar görebilir. Balıkların yok olması sadece denizleri etkilemiyor. İnsan yaşamını, çevreyi ve ekonomiyi tehdit ediyor. Küresel çapta bir domino etkisi yaratabilir. Şimdi denizlerimizi koruma ve alışkanlıklarımızı değiştirme zamanı. Sürdürülebilir balıkçılık uygulamaları ve deniz kirliliğinin önlenmesi hayati önem taşıyor. İklim değişikliğiyle mücadele, deniz koruma alanları oluşturma ve toplumu bilinçlendirme çabalarıyla geleceğimizi güvence altına alabiliriz. Bu adımlar denizlerimizi ve gezegenimizi kurtarmak için kritik öneme sahiptir.